Baba, baba, kalede bayrağımız yok. Başka bayrak çekmişler.
Alemi İslam'a hitap. Ey milleti Necibe-i Osmaniye! Vaktine hazır ol. 1300 seneden beri Hazreti Allah'ı ve Peygamberi Zişan'ı hizmetinle razı ettiğin bir din ölüyor. Ecdadının kanı ve canı pahasına fethettiği kalenin burcundaki al bayrağını indirdiler, yerine Fransız bayrağını çektiler. Şimdi bayrağını geri yerine koyacak bir İslam gayreti sende hiç mi kalmadı? Haydi davran. Davran ki azamet ve cesaretle hürriyetimizin timsali olan bayrağımızı yeniden dalgalandıralım. Sen Allah'a bağlılığınla kendini gösterirsen korkma. Bütün Fransız milleti gelse seni yenemez. Hadi davran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Ey cemaat! Minbere cuma hutbesi için çıkmadım bilesiniz. Cuma hür insanlar için farzdır. Kalede Fransız bayrağı dalgalandıkça bizim burada cuma namazı kılmamız dinen sahih değildir.
Doğru. Sancaksız cuma namazı kılınmaz.
Hadi! Doğru söylüyor. Bayrağımızı tekrar kalede dalgalandırıp Cuma'yı gölgesinde eda edelim. Gölgesinde eda edelim.
İndirin şu bayrağı.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!